Neredeyim ben? Hey hey doktor, beni çıkart buradan. Ne oluyor? Çıkart beni lütfen.
Merak etme. <laughs> Seni birazdan oradan çıkartacağım. Yeni bir mod oluşturdum. Üzerinde onu deneyeceğiz şimdi. Hazır mısın?
Hayır lütfen beni bırak, çıkart. Ne olursun. Hayır bu ne? Hayır. Aa!
<laughs> İşte istediğim gibi çok mükemmel oldu. Çok iyi.
Bana ne oldu böyle? Doktor ne yaptın bana? Kendimi çok güçlü hissediyorum.
Gerçekten mi? Vay canına, bunu beklemiyordum.
Şu an çok güçlüyüm hatta.
Eyvah, eyvah, eyvah. Hemen onu ye.
Doktor çok acıktım. Seni şimdi yiyeceğim.
Ben gideyim en iyisi, görüşürüz.
Kaçma, gel buraya, çok acıktım diyorum. Seni yiyeceğim şimdi. Nereye gitti? Köylü. İşte bu.
Seninle çok iyi eşleştik Enes. Arkana bak, bu çok lezizdi. Ama doktor öldürecek bizi galiba.
Doktor gel buraya. Şimdi seni yok edeceğim. Yanımdaki canavar öyle istiyor.
Lütfen yapma.
İşte bu doktor. Seni çok güzel bir pişmiş et yaptım.
Oo, işte bu. Tadı çok güzeldi.
Demek beğendin canım arkadaşım. Ben de çok beğendim. Çok acıktım. Bana acilen yemek lazım.
Asıl bana yemek lazım. Hemen arkadaşından iste.
Bebek Sonic yemek verir misin? Çok acıktım.
Aa Enes amca merhaba. Tabii ki de al bakalım, afiyet olsun.
Bunlar gerçek değil. Bunlar güzel yemek değil. Başka yemek, başka yemek.
Aa, tamam tamam.
Enes amca ne yapıyorsun ya? Enes amca iyi misin?
İyiyim iyiyim bebek Sonic. Nasıl bir yemek istiyorsun? Onlar gerçek yemek. Kurabiyeleri ben çok severim.
Ben çok sevmem. Tavşan, tavşan ye.
Eyvah yeni tavşanım ne yaptın ya? O benim daha yeni tavşanımdı. Neden öldürdün?
Özür dilerim bebek Sonic.
Özür dileme, özür dileme. Sakın özür dileme.
Bebek Sonic burası bayağı bir sıcak. Birazcık havuzunu kullansam iyi olur.
Enes amca sen iyi misin ya? Sana ne oldu böyle? Her yeri siyah ve farklı bir renk olmuşsun. İyi misin?
İyiyim bebek Sonic ya. Oh, şu an çok güzel. Oh, havuza iyi ki girdim.
Of, halen açım. Hem de çok açım.
Ne yapabilirim bu konuda açsan ya? Birazcık dayan.
Arkadaşını yiyelim. O çok güzel gözüküyor. Hem de tavuk gibi butlu butlu.
Hayır, öyle bir şey olmayacak tabii ki de.
Enes amca kimle konuşuyorsun?
Bir şey yok bebek Sonic. Sen benden biraz uzak dur, olur mu? Ben kendimi doyurmaya çalışıyorum. Halen çok açım.
Tamam Enes amca. Sen benim tavşanımı yedin ama unutmadım.
Tamam tamam merak etme. Aa, tamam sakin ol. Nereye götürüyorsun beni?
Acıktım. Yemek bulalım, yemek.
Tamam sakin ol. Bunu normal insan gibi isteyebiliriz. Merhaba, kolay gelsin. Yemeğiniz var mı?
Tabii ki de efendim. Nasıl bir şey istersiniz?
Bir sürü, bütün yemeklerin hepsinden yemek istiyorum.
Bütün yemekleri ye. Hepsini. Hem de şimdi. Hepsi çok güzel, hepsi çok güzel. Daha fazla, daha fazla.
Daha fazla var mı? Daha fazla. Daha fazla lazım.
Tamam efendim, bunları yiyin. Bunlar sizi doyurur diye düşünüyorum. Buyurun buyurun, hepsini yiyin.
Daha fazla, daha fazla. Şu onu da ye. O adamı da yiyelim. Yemek, yemek.
Hayır. Yemeyeceğiz onu. Yemeyeceğiz. Hayır dedim.
Hayır, onu yiyeceğiz. Asla benden kaçamaz. Gel buraya. Seni yiyeceğim.
Bırak o adamı. Burada çalışıyor. Yazık o adamcağıza, yeme.
Yiyeceğim, sana ne?
Oradan sakın çıkma arkadaşım, sakın çıkma. Hayır.
Tadı çok güzeldi. Şimdi sıra arkadaşın Bebek Sonic'te. Onu da yiyeceğim. Ha ha ha.
Arkadaşından uzak dur. Oraya gitmeyeceğiz.
Hayır, gideceğiz. Onu yemek istiyorum. O çok mutluydu ve canım ondan çekti.
Bebek Sonic kaç.
Hayır, kaçma, gel buraya Bebek Sonic.
Eyvah, bu da ne? Ne oluyor ya? Aa, Enes amca, bu sen misin?
Bebek Sonic kaç, beni dinle. Lütfen ne olursun uzaklaş benden.
İmdat! Yardım edin!
Oo, bak bak tavuk var, tavuğu ye.
Tavuk değil bu. Tavşan ama yetmedi. Bebek Sonic'i de yiyeceğim.
Ondan uzak dur, o benim en yakın arkadaşım diyorum sana. Lütfen yapma. Hey, sana diyorum. Bak yoksa vücudumu artık sana bırakmayacağım. Defol, başka birisinin vücuduna gir.
Hayır, ben bu vücudu çok sevdim. Seni de çok sevdim. Ama arkadaşını pek sevmedim. Onu yiyeceğim.
Hayır diyorum. Hayır. Arkadaşlar lütfen yardım edin. Bebek Sonic yiyecek Venom. Ne olursunuz, elimden bir şey gelmiyor. Lütfen yardım edin. Ne yapabilirim? Yorumlarda yazın. Like atın. Kanala abone olun. Yapma. Bebek Sonic lütfen uzak dur, kaç.
Burası neresi böyle? Güzelmiş.
Evet. Bebek Sonic. Aa!
Uyan Enes, uyan. Çok kötü bir yerdeyiz. Enes uyan.
Enes amca, artık sonun geldi. Kusura bakma.
Bebek Sonic sen misin bu? Olamaz. Bunlar ne?
Enes, şimdi bana bırak. Bundan sonrası bende.
Aa, tamam. Sen de olsun. Ne yapacağız şu an?
Bana bırak. Bunların hepsini ben şimdi geberteceğim. Gelin bakalım buraya. Çok büyükler ama ben onlardan daha büyüğüm.
Bizi öldürteceksin. Aa, ne yapıyorsun? Manyak herif. Aa, neler yapıyor neler. Bunları yapmayı nereden öğrendin sen? Nereden biliyorsun? Sen normalde küçük bir tane canavardın. Doktor seni nasıl etti böyle?
Boş ver. Her şeyi sorgulama. Bundan sonrasını bana bırak. Bunların hepsini geberteceğim.
Tamam, dikkat et. Biz öleceğiz gibi ama. Emin misin bunları öldürebileceğinden?
Adım kadar eminim. Bana bırak dedim sana. Ve bana bırak.
Tamam, arkadaşıma lütfen zarar verme. O çocuk da ne yaptığını bilmiyor.
Nasıl oldu ya? Bu adam nasıl ölmedi halen? Enes amca, ölsene ya. Bu adamı nasıl kurtaracağız seni.
Bebek Sonic aslında kötü birisi değil. Sadece çok aç ve aç olduğu için böyle şeyler yapıyor. Bunu nasıl düzelteceğimizi ben bile bilmiyorum. Ama şöyle şunları öldürürsek bunlar çok fazla saldırıyor ya. Bana yardım lazım aslında. Nasıl yapacağım? Bebek Sonic yardım eder misin?
Hayır, etmeyecek tabii ki de. Ben onu sonra yiyeceğim. İntikamını alacağım bebek Sonic'in, merak etme.
Hayır hayır. Bebek Sonic benim arkadaşım diyorum sana. Ona saldırmayacaksın. Duydun mu beni? Ona saldırmayacaksın. Saldırırsan sonun kötü olur.
İşte bu. Leziz.
Demek seni onlar öldüremedi Venom. Ben şimdi seni öldüreyim.
Bebek Sonic hayır. Yapma bunu.
Bırak gelsin. Leziz olur tadı. Nereye gidiyor ya bu?
Tabii ki de öldürmeyeceğim. Kaçacağım. Görüşürüz.
Kaçıyor. Helal olsun Bebek Sonic. Kaçmaya devam et. Geliyor tam arkanda.
Eyvah! Kaç kaç kaç! Gelme! Uzak dur benden.
Bırak arkadaşımı Venom. Bırak dedim sana.
Olamaz. Kaçtı işte senin yüzünden. Ama ben buradan geçebileceğimi biliyorum.
Hayır. Hayır yapma. Hayır. Bebek Sonic.
Evet! Hoş geldiniz yarışmacılar. Şimdi müzik zamanı. Herkes beni dinlesin.
Ah, bu ses de ne böyle?
Devam et Bebek Sonic. Devam et. Hadi söyle bir şeyler söyle çabuk.
Evet! Eğik dalı gevrekti. Eğik dalı gevrekti. Amanın basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez.
Ah, bu ses, bu ses. Lütfen dur.
Aa, aa.
İşte bu. Yakaladım onu. Çabuk kapa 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 kapa. Ha ha, kapattım. İşte bu kadar.
Ah, Bebek Sonic ne oldu?
Enes amca, tabii ki de buna yaşlıydım. Sen bu simbiyotleyi bu şekilde müzikle yan yana getirirsen bir daha asla senin içine giyemezler. Müziği hiç sevmezler.
Gerçekten mi?
Evet, şimdi seni kurtardım. Bunu bu dünyadan yollamalıyız. Yoksa insanların başına bela açabilir.
Üzgünüm Venom. Bunu yapmalıyız. Bunu köy için, köy halkı için yapmalıyız.
Lütfen beni bırakın. O tarafa gitmeyeceğim. Ne olursunuz.
Hayır gideceksin. Kusura bakma. O kadar insan öldürdün. Gördüm yaptıklarını.
Ben de gördüm. McDonald's'taki adamı bile öldürdü.
Evet. Bu yüzden seni buradan gönderiyoruz. Üzgünüm Venom.
Olamaz. Lütfen bir şans daha verin.
Evet, işte bu ya Enes amca. Gördüğün gibi bu roket fırlayacak birazdan. Butonu da bende. Sen basmak ister misin?
Butona mı? Ben basmak isterim. Venom, kendine dikkat et. Hazır olduğunda basıyorum.
Hayır, hiç hazır değilim. Lütfen basma.
Basacağım basacağım. Arkadaşlar siz de like atmayı unutmayın. Hadi çabuk bir de yorum yazın. Butona basayım mı basmayayım mı? Bence basayım arkadaşlar. Çünkü Venom bu dünyaya ait değil. Nereye aitse oraya dönsün. Hazırsanız o zaman basıyorum. 3, 2, 1 bastım. Vay canına, dumanlar çıkmaya başladı. Wow, görüşürüz Venom. İşte gitti bebek Sonic. Başardık.
Evet Enes amca başardık, artık yok.
Peki nereye gidiyor? Hangi gezegen?
Ben onu ayarlamadım ki, bilmiyorum.
Neden o zaman böyle bir şey yaptık?
Ya boş ver, dünyadan gitti sonuçta.
Ya bebek Sonic sen de var ya. Bir işi düzgün yapsan şaşacağım ya. <laughs> Hadi gel inelim aşağıya. Yürü.
Yaşasın. Enes amca artık normalsin değil mi? Beni yemezsin.
Yerim belki de bebek Sonic, belli olmaz.
Aa, hayır.
<laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Yana çıkan videolara lütfen tıklamayı unutmayın Enes Arslan ailesi. Sizleri çok seviyorum. Ailemize katılmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yana çıkan videolara lütfen tıklayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.